Canım rüya severlerim, yeniden merhabalar. Rüyada hırsız görmek. Güldüğüme bakmayın, bu aslında çok sıkıntılı bir semboldür. En çok da gelen soru. Enerjimizi kim çalıyor? Öncelikle buna bakarız. Bir enerji çalınması, gücümüzün, kuvvetimizin düşmesi veya düşürülmesi durumudur. İki yönlü çalışır bu sembol. Ee, içsel hırsızlarımız mı var? Yani bilinçaltında kaynaklanan ve rüyayı gösteren veya dış etkenler mi? İşte iş yerindeki durumlar mı? Aileyle ilgili mi? Arkadaşlarla ilgili mi? Veya haberci bir rüya mı? Ee, bunları rüyadan anlamak mümkün. Peki içsel hırsızlar nelerdir? Bunlar e, korkularımız, endişelerimiz, bizim önümüze kendi koyduğumuz e, sıkıntılarımız, engellerimizdir. Dıştan gelen etkenlerse mesela astrolojide dördüncü ev ve Merkür'le ilgilidir. Hangi evin üzerindeyse o evle ilgili konuları gösterir. Para mı, aile mi, sağlık mı?